Hop dini dinay nay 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 nay. Bak ben gelene kadar uslu duruyorsun tamam. Hayır hayır uslu duruyorsun. Tellerin üstünden atlayıp kaçmaya çalışmıyorsun bir daha, tamam mı lan? Tamam yap bakayım. Aferin oğlum, aferin, bak nasıl onaylıyor beni. Şimdi sen buradan sırf kaçma diye kaçmayacağım mı? Tamam ama ben yine şu telin arasından şöyle çıkayım da Allah. Bu eşşoğlu eşek kaçıyor diye arkadaşlar artık ben kapıyı bile açmıyorum. Bazen oluyor bunların üzerinden atlıyor. Şehirde turlamaya başlıyor. İhbar ediyorlar bize, öyle gelip alıyoruz manyağı. Arkadaşlar Volkswagen Golf'üme bugün jant almaya gidiyorum. Bu Golf de bizim sitedeki Golf'ün aynısı. Allah bize de bir gün nasip ederse onun yanına biz de böyle çekeriz. Bu arada kırmızı Golf, şimdi soranlar olacaktır abi niye kırmızı diye. Belalımız kardeşim. Ee, sonuçta büyük aşklar kavgayla başlar. Bizim de biliyorsunuz kırmızı Golf'te büyük bir kavgamız olmuştu. Büyük bir aşk başlamış oradan. Kavgayla başlamış yani, yapacak bir şey yok. Çok da tatlı maşallah. Şöyle önünü kaldıralım arabanın. Yavaştan jantı alacağımız dükkana doğru çıkalım abi. Altı sürtmeden gidelim de yavaş yavaş. Mükemmel bir ses var arabada. Camları açayım, siz de o sesi bir güzel duyun abi. Bak şimdi sese bak. İnsanın gaza gelmemesinin imkanı yok. Bu seste mutlu olmayan insan gitsin bulaşık yıkasın abi. Şimdi gelip burada duyar kasanlar olacak. Mahalleliyi rahatsız etme hakkınız yok diye. Kardeşim gündüz vakti kim neyden rahatsız olsun ya? Zaten arabayı düşük devirde kullanırsanız gördüğünüz gibi hiç yüksek bir ses yapmadan dolanıyor. Arabayı böyle devrini yükselttikçe araba bağırmaya başlar abi. Bak gördüğünüz gibi. Şekil adı ananı avradını, sizin yüzünüzden tıra giriyordum bir şey kanıtlayacağız diye. O yüzden bizim yaptığımız gürültü kirliliğine girmez. Hala bunu savunan varsa da gördüğünüz bu egzozları ben size sonra dersiniz gürültü kirliliği bize girdi. Gidiş yol tutuşu bayağı hoşuma giden modlardan bir tanesi. Uzun zamandır da kullanmıyorduk, özlemişim abi. O ne biçim gidiyor lan, adam jete kalkmış. Yalnız beni de bir yola alsanız da ben de gitsem abi ya. Ben de bir jete kalksam golfümle, ne dersiniz o işe? Sizi pek açmadı galiba ama makasa da gireriz yani. Hadi bakayım. Günlük makası geldi arkadaşlar. Daha fazla için hemen videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce bu arabaya nasıl bir jant gider onu da mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun kapağına bu sefer arabanın yeni jantını koymayacağım. Videonun sonuna kadar hepimize sürpriz olsun. Üstündeki jantlar bu şekilde. Gerçi zaten orada dururken gördünüz biliyorsunuz ama giderken de anlaşılmıyor zaten. Hareket halindeyken Mercedes jantı gibi durmuyor mu? Şöyle birazcık gazlamaya devam edelim abi. Arabanın hakkını vermek lazım. Sonuçta Stage iki yazılım var arabada. Ama her şeye rağmen fazla motoru yormuyorum. Yani sadece arada bir keyfine basıyorum. Şu anda da o keyfi sizlere yaşatmak için basıyorum kardeşim. Gördüğünüz gibi gayet güzel gidiyor. Karşıdan gelen var, makasa girer mi? Aslanım benim, beni yine şaşırtmıyor be. Bu arabayı başka seviyorum kardeşim ya. Her araba bir yana, bu araba bir yana. Aynı şekilde Golf bir yana, benimki bir yana kardeşim. Seviyorum merkez. Makasa girelim. Sizler de kahvenizi alın gelin hep birlikte içelim arkadaşlar. Böyle dost masasına, dost meclisine oturup içiyormuş gibi düşünün. Şöyle şurada bir el freni çekelim bakalım. Hadi bakayım be aslanım benim. Hiçbir zaman yüzümü kara çıkarmıyor. Ben de bu arabayı bu yüzden çok seviyorum abi ya. Var mı böyle kaçak geçiş yapabileceğim bir yer?
Oo, her yere dikmişler polisleri. Nah geçersin buradan kaçak. Önümüze bir tane enayi dursaydı aslında geçerdik de. Hadi yine iyisiniz ha. Tamam, neyin belgesini kontrol ediyorsun abi? Bu arada oto yıkama paspaslarını daha çıkartmadım. Atmadım daha doğrusu. Havalar biliyorsunuz bu aralar yağmurlu, karlı, kışlı bayağı. Yine geliyor gelmekte olan üç G. Eskiden kar, kış, kıyamet diyorlardı. Şimdi beş G çıktı. Ne diyecekler? Kar, kış, kıyamet, gırtına. Lan bir yere kadar kimseye değmeden geldik. dört G'yi bulduk, beş G'yi de bulun bana. Yorumlarda da beş G'yi siz tamamlayın kardeşim. Benden bu kadar. Bu ne lan, deniz kaptanı gibi şapka takmışlar. Hayırdır oğlum size?
Ey gidika.
Manyak bunlar ya. Siz de soğuk havalarda bu paspasları atıyor musunuz yoksa arabada tutuyor musunuz? Yorumlara bir yazar mısınız abi? Bak çamur olmuş. Şimdi ben eğer bunu atmış olsaydım arabanın içi direkt çamur olacaktı. Bence daha kötü olacaktı. Böyle olması daha iyi oluyor diye düşünüyorum ben. Benim şahsi fikrim arkadaşlar. Tabii ki de
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
hazır bunlar burada kırmızıda duruyorken bir anda burada verelim. Abi işte bu. Bomboş yolu bulduk. Şimdi top speed zamanı. Hazır mıyız? Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu saatten sonra tek rakibimiz Türk Hava Yolları. iki yüzde viraj alıyoruz bak. iki yüzde. Aman Allah'ım. Sakın sollamaya çıkmayın. Arkanızdan geliyor kırmızı bir mayın kardeşim. Hadi eyvallah. Tabi şimdi araba hızlı gittiği kadar da az yakmasını da biliyor yani. Atıyorsunuz yedinci vitese, yüz on yüz yirmi kilometre hızlarda gidiyorsunuz böyle. Gayet de az yakıyor abi. Yani hem çok kaçıyor hem de az yakıyor. İsteğinize göre kullanabiliyorsunuz Golf'ü.
Kerem abi.
Lan hemen de tanıdın lan Hüseyin, ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
Ben de iyi Hüseyin, hadi görüşürüz. Bir zamanların vazgeçilmez adamı Hüseyinler ya. Ulan var ya, şu hayatta İbrahim Tilaver gibi ticari zekaya sahip olacaksın kardeşim ya. Şimdi İbrahim Tilaver'i bilenleriniz bilmeyenleriniz var mıdır bilmiyorum ama şu son zamanlarda çıkan rapçilerin çoğunun arkasında bulunan müzik şirketinin şu an sahibi adam. Ve küçük yaşlarından beri ticaret yapan adam. Yani çakma ayakkabı sattı, su sattı, ne bileyim yani pazarda bir şeyler sattı. Adam sattı yani habire bir şeyler sattı sattı. Şimdi adam hem YouTuber hem şirket sahibi. Yaptığı vloglar da yani değişik, alışılagelmiş vlogların çok dışında. Zaten edit tarzından bahsetmiyorum, bahsetmeme gerek yok, bilen biliyor. Biz de ne yapalım, özgüvensiz bir insan olduğumuz için gelelim anca burada oyun oynayalım. Her gün otur böyle bilgisayarın başına, yeni konu bulmaya çalış, konu bulama. Neden acaba ben neden konu bulamıyorum? Bir oturup düşünelim mesela, niye? Değil mi Hüseyin, haksız mıyım?
Abi sen ne diyorsan doğrudur abi.
Aynen öyle, bak adam biliyor kime hak vereceğini. Bu arada ben buradan geçer miyim? Geçerim de buradan olmayabilirdi işte. Yani iki tane büyük araç yan yanayken o aradan ben geçemiyorum abi. Varsa geçen gönderin videolarınızı, bekliyorum yani, haberiniz olsun. Şöyle şuradan geçerim mesela. Buradan geçerim mesela bak. Ama yan yana iki tane tır veya otobüs olduğu zaman o araya araba sığmıyor. O zaman cinayet ben oldum, cinayet. Şimdi şöyle son makaslarımıza da girelim. iki yüz yirmi yapmışız, farkında bile değilim abi kaç kilometre hıza çıktığımın ya. Bu araba harbi çok deli gidiyor ya. Mükemmel bir şey. Ben bayağı sevdim abi. Şöyle şuradan girelim. Yeni jantımızı seçelim. Ondan sonra yola çıkalım kardeşim. Evet, Burada galiba bugün birazcık sıra bekleyeceğiz gibi duruyor. Abi var mı boşluk?
Sen her zaman var canım benim, gel.
Hazır gelmişken camlara da bir film attıralım şu şekilde. Oh valla. Arabanın böyle ufak tefek eksikleri gidince çok güzel oluyor ya. Farları da karartalım abi. Kaputu da uf. Yok ya, yakıştı mı sizce? Bence kaput böyle normal kalsın, yukarıyı kaplatalım. Oy. Aynen bu şekilde. Şimdi geldik jantlara. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir de bizdeki jant var. Bence en güzeli bu jant abi. Bak şöyle baktığınız zaman arabanın bütününe siyah jant bayağı farklı gösteriyor. Benim tercihim bundan yana. Siz en çok hangi jantı beğendiniz? Hepsini zaten numaralayarak söyledim. Kaçıncı jant sizce en güzeliydi? Ben bunu alıp çıkıyorum abi. Tavanımızı da kapladık. Camları da film yaptık. Ey yavrum benim be. Bizim araba tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktı dükkandan. Şimdi yeni jantların hakkını verme vakti. Oğlum harbi bayağı güzel durdu lan. Yani ben bu kadar güzel durmasını beklemiyordum, açık söyleyeyim arkadaşlar. Hop buradan sağdan gidecektik lan. Yolu karıştırdım yolu. Allah belanı ver. Oy! Ne yanladı lan böyle? Golf deyip geçme, geçemezsin zaten. Şunun gidişine bak ya. Bu arada cam filmi de arabayı bayağı tatlı gösterdi. Ama unutmayın ki bir tek camlar değil, hayatımız film olmuş. Hayatımız rol yapan insanlarla dolu be. Uy, güzel geçti. E zaten ne diyor şair? Çok mu iyi oyuncusun yoksa ben mi körüm? Bu arada yeni lastiklerin yol tutuşuna etkisi bayağı hissedilir oldu. Şimdi biraz daha geniş bir jant lastik takımı kullanıldığı zaman araba yere bayağı bir oturuyor. Yakıt belki birazcık artabilir ama yol tutuşunda aldığımız performansta değer yani. iki yüz onla bak hiç sekme olmadan müthiş bir şekilde viraja giriyor. Tuttuğu takım maçı kaybedince erkekler. Yalan yok bu arada, kolay maçları kaybettiğimizde ve kötü oynayarak kaybettiğimizde bayağı üzülüyorum. Hani kaybederken en azından mücadele ettik diyebilmek var. Bir de rezil olmak var. Allah'a şükür benim tuttuğum takım son zamanlarda bayağı mücadele... Aaaa! O ağzına tükürdüğümün modları kendi kendine uçmaya kaçmaya başladığından beri ben bu oyunda araba modlarına karşı bir garezim var. Az önce lastiği, jant, yol tutuşunu övdük de malum E T S iki yani. İstediği kadar yola yapışsın araba. Böyle bir oyunda salyangoz bile takla atar yani. Sinirlenmemek elde anana. Hayır, bana soruyorlar abi nasıl bu kadar düzgün gidiyorsun oyunda diye. Ulan ben de düzgün gidemiyorum ki zaten. Hangi videoyu izliyorsunuz ya? Varsa böyle arabayı sektirmeden gidebilecek bir kod veya bir ayar bana da söyleyin ya. Bulan varsa söylesin abi. Bozuk zemin simülasyonunu kapatıyorum yine olmuyor. Onu kapatınca oyunun sürüş dinamiği zevkli olmuyor. Açıyorsun takla atıyor, kapatıyorsun zevk vermiyor. Bu iki ucu adamı lağıma düşürüyor yani. Biz ne yapacağız yani ya böyle? Neyse kardeşim, benim jant tercihim buydu.
Sizlerin beğendiğiniz jantlar hangisiydi? Sizce bu jant güzel oldu mu olmadı mı? Mutlaka yorumlarınızı bekliyor olacağım. Varsa böyle modifiye etmemi istediğiniz arabalar yorumlara yazın ama modu varsa ve güzel modifiye seçenekleri varsa yapabilirim. Şimdi bu Golf görüyorsunuz gayet tatlı bir modifiyeye sahip. Ondan dolayı bunu modifiye ettim diyebiliyorum. Ama bazen bir mod söylüyorsunuz. Arabada eklentiye dair hiçbir şey yok. Ben onları modifiye edemem abi, kusura bakmayın. Evet, videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı olarak görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.